Dizleriniz ağrıyor mu? Sabahları tutuluyor mu? Yoksa sandalyeden her kalktığınızda kilitleniyor mu? elli yaşından sonra artrit bacaklarınızı sandığınızdan daha hızlı zayıflatabilir. Ancak üç basit egzersiz sonunda gücü, dengeyi ve ağrısız hareketi geri getirebilir. Ve sonuncusu en önemlisi, elli yaşından sonraki diz artriti sadece kıkırdak aşınmasıyla ilgili değildir. Kas, hareketlilik ve eklem yağının kademeli kaybıdır ki bu da bacaklarınızın vücudunuzun geri kalanından daha yaşlı hissetmesine neden olur. Çoğu erkek yürümenin yeterli olduğunu düşünür. Ancak bu, ağrıya neden olan gerçek zayıflıkları hedeflemez. Bugün bunu düzelteceksiniz. Bu rutinle diz çevresindeki gücü yeniden inşa eden, daha akıcı hareketi geri kazandıran ve günlük ağrıya neden olan baskıyı azaltan üç hedefe yönelik egzersiz kullanacaksınız. Bunlar basit, güvenli ve evde gerçek sonuçlara ihtiyaç duyan elli yaş üstü erkekler için özel olarak tasarlanmıştır. Ve üçüncü egzersiz, gücünüzü geri kazanmanın anahtarıdır. Egzersiz bir. Oturarak diz uzatma. Diz artriti, çoğu erkeğin fark ettiğinden daha hızlı bir şekilde kuadrisepsleri zayıflatır ve bu kas gücünü kaybettiğinde diz olması gerekenden çok daha fazla baskı emmeye başlar. Bu yüzden ayağa kalkmak, merdiven çıkmak, hatta kısa mesafeler yürümek bile ağır, dengesiz veya ağrılı hissettirebilir. Oturarak diz uzatma, eklemi hazır olmadığı bir ağırlığı taşımaya zorlamadan bu kaybolan gücü yeniden inşa etmenin en güvenli yollarından biridir. Uyluğun ön kısmını izole eder, dengeyi geri kazandırır ve dize daha az rahatsızlıkla hareket etmesi için ihtiyaç duyduğu desteği sağlar. Bu egzersiz özellikle elli yaş üstü erkekler için iyi çalışır çünkü eklemi derinlemesine bükmek veya yüklemek yerine kontrollü gerginlik yoluyla güç oluşturur. Artrit rehabilitasyonu üzerine yapılan araştırmalar, düşük yükle kuadriseps aktivasyonunun eklem mekaniğini iyileştirdiğini ve sinovial sıvı hareketini artırarak dizin daha akıcı kaymasına yardımcı olduğunu göstermektedir. Buradaki amaç hız veya güç değil, eklem çevresindeki desteği yeniden inşa eden hassas, istikrarlı kas aktivasyonudur. Sağlam bir sandalyenin kenarına dik oturun, ayaklarınız yere düz basılı olsun. Bir bacağınızı yavaşça diziniz tamamen gerilene kadar düzleştirin. En üst noktada uyluğunuzu üç ila beş saniye boyunca sıkıca sıkın, ardından kontrollü bir şekilde indirin. Her bacak için on ila on beş tekrar yapın, gövdenizi dik tutarak geriye doğru yaslanma dürtüsünden kaçının. Geliştikçe üst pozisyonu daha uzun tutun veya gerginliği artırmak için ayağınızı esnetin. Diziniz tutuk veya ağrılı hissediyorsa daha küçük bir hareket aralığıyla başlayın ve eklem ısındıkça kademeli olarak daha uzağa uzatın. Hareket zorlanmış değil, akıcı ve kontrollü hissetmelidir.
Düzenli olarak yapıldığında oturarak diz uzatma, artritin ilk önce çaldığı noktada gücü geri kazandırır. Dizlerinize yaptığınız her şey için daha güçlü bir temel sağlar. Egzersiz iki. Topuk kaydırma. Diz artritinin en yaygın etkilerinden biri, özellikle sabahları veya çok uzun oturduktan sonra eklem içinde bir gerginlik veya paslanma hissi olmasıdır. Bu tutukluk, dizinizin sorunsuz bükülmek için ihtiyaç duyduğu doğal yağlama olan sinoviyal sıvı dolaşımının azalmasından kaynaklanır. Eklem tüm hareket aralığında hareket etmediğinde çevresindeki dokular sıkılaşır, kayma daha pürüzlü hale gelir ve basit hareketler bile ağır ve kısıtlı hissetmeye başlar. Topuk kaydırma, dize yük bindirmeden nazik, kontrollü hareket sağlayarak bu sorunu çözer. Bu egzersiz etkilidir çünkü dizin güvenli, sürtünmeyi azaltan bir şekilde bükülüp düzelmesini teşvik eder. Eklemi ağırlık taşımaya zorlamak yerine dolaşımı artıran ve çevre dokuları ısıtan ağrısız bir hareketlilikle ona rehberlik edersiniz. Artrit yönetimi üzerine yapılan çalışmalar, düşük yoğunluklu hareket aralığı eğitiminin tutukluğu azalttığını, eklem konforunu artırdığını ve dizi güçlendirme çalışmalarını hazırladığını göstermektedir. elli yaş üstü erkekler için topuk kaydırma, gerginlik döngüsünü kırmanın ve daha akıcı hareketi yeniden kazanmanın en basit yollarından biridir. Bacaklarınız uzatılmış bir şekilde sırt üstü oturun veya uzanın. Omurganızı nötr tutun ve omuzlarınızı rahat bırakın. Bir topuğunuzu kalçalarınıza doğru yavaşça kaydırın. Dizinizi yalnızca rahat edeceğiniz noktaya kadar bükün. Kısa bir süre duraklayın, ardından topuğu bacak düz olana kadar geri kaydırın. Düzenli bir ritim tutun ve sarsıntılı hareketlerden kaçının. Her bacak için on ila on beş kontrollü tekrar hedefleyin. Her tekrarda eklemin biraz daha gevşemesine izin verin. Diziniz özellikle tutuk hissediyorsa sürtünmeyi azaltmak için topuğunuzun altına bir havlu yerleştirin. Sınırlı hareketlilik için daha küçük bir bükülmeyle başlayın ve eklem ısındıkça aralığı kademeli olarak artırın. Asla topuğu ellerinizle çekmeyin veya daha derin bükülmeye zorlamayın. Amaç ağrıyı zorlamak değil, akıcı, kolay harekettir. Zamanla topuk kaydırma dizlerinizin eksik olan akışkanlığını geri kazanmaya yardımcı olur. Egzersiz üç. Otur kalk. Diz artritinin en belirgin işaretlerinden biri sandalyeden kalkmanın ne kadar zor hale geldiğidir. Kollardan gelen o küçük itme, yavaşça öne doğru kayma veya diz çevresindeki keskin baskı, vücudunuzun eklemi destekleyen kasların zayıfladığını söyleme şeklidir. Otur kalk, her gün onlarca kez güvendiğiniz tam hareket düzenini çalıştırarak bu gücü yeniden inşa eder. Bu egzersiz kuvveti emerek ve eklemi stabilize ederek dizi koruyan üç ana kas olan quadricepsleri, kalça kaslarını ve hamstringleri hedefler.
Bunlar zayıfladığında diz tasarlanmadığı yükleri taşımaya zorlanır. Bu kasları güçlendirmek eklem stresini azaltır, dengeyi iyileştirir ve ayakta durma, yürüme ve merdiven çıkma gibi günlük aktiviteler için ihtiyacınız olan gücü geri kazandırır. Dizlerinizin altında ayaklarınızla sağlam bir sandalyeye oturun. Hafifçe öne eğilin, karın kaslarınızı sıkın ve ellerinizi kullanmadan dik durmak için topuklarınızdan destek alarak basın. Dik durduktan sonra dizlerinizi ayak parmaklarınızla aynı hizada tutarak yavaşça tekrar aşağı inin. sekiz ila on iki kontrollü tekrar hedefleyin, akıcı ve bilinçli hareketlere odaklanın. Bu zorlayıcı geliyorsa sandalye yüksekliğini artırın veya destek için hafifçe bir tezgaha tutunun. Daha güçlüyseniz zorluğu artırmak için yarı yolda duraklayın veya iniş aşamasını yavaşlatın. En önemli şey hız değil, kontroldür. Düzenli olarak uygulandığında otur kalk elli yaş üstü erkeklerin bağımsız kalmak için ihtiyaç duyduğu pratik gücü geri kazandırır. Bacaklarınıza tekrar güç üretmeyi öğretir, dizin yükü daha verimli bir şekilde taşımasına yardımcı olur ve tereddüt etmeden veya ağrı korkusu olmadan hareket etme güvenini yeniden inşa eder. Diz artriti geçip gitmesini umarak düzelmez. Yaşın ve hareketsizliğin yavaşça aldığı gücü ve hareketliliği yeniden inşa ettiğinizde düzelir. Bu üç egzersiz, eklem içindeki baskıyı azaltmak, daha akıcı hareketi geri kazandırmak ve bacaklarınıza günlük yaşam için ihtiyaç duydukları desteği vermek üzere birlikte çalışır. Daha az çabayla ayağa kalkacak, daha fazla güvenle yürüyecek ve dizleriniz yeniden hareket etmeyi öğrendikçe tutukluğun azaldığını hissedeceksiniz. Mükemmelliğe ihtiyacınız yok. Sadece tutarlılığa ihtiyacınız var. Tamamladığınız her seans daha güçlü, daha istikrarlı, ağrısız harekete doğru bir adımdır. Kendinizi tereddüt etmeden sandalyeden kalkarken, trabzana tutunmadan merdivenleri çıkarken ve gün içinde sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz türden bir kontrolle hareket ederken hayal edin. Bu gelecek, şimdi yaptığınız çalışmayla başlar. Bu egzersizlerden biri dizlerinizin daha güçlü veya daha gevşek hissetmesine yardımcı olduysa, bana hangisinin en büyük farkı yarattığını söyleyin. Ve özellikle elli yaş üstü erkekler için tasarlanmış daha fazla rutin istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, Evde Sağlıklı Erkek'e abone olmayı ve ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı unutmayın. Gücünüz burada başlıyor.